Yalı Çapkını'nın yeni bölümünde Ferit Pelin'in gerçek yüzünü görecektir. Ferit Pelin masum gördüğü için hayatından çıkaramıyordu. Fakat artık Pelin defteri kapatacaktır. Pelin ise istese de Ferit ve Seyran'ın arasına giremeyecektir. Seyran boşanmak isteyecek. Bu sefer yaşananlar sözde kalmayacaktır ve dava açılacaktır. Ferit hayatlarını fark edip Seyran'ın gönlünü alacaktır. Seyran yumuşalacaktır. Halis Ağa Orhan'ın şirketten para kaçırdığını öğrenecektir. Bu durum ailede bomba etkisi yaratacaktır. Sonrasında diziye intikam için Nükhet ve çocukları dahil olacaktır. Analizimiz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.